Evet. altı yüz elli metrede atladım. altı yüz elli metrede P K'da iniş yapamadım. Gel. Hmm, yanım dolu. Öteki yanım dolu. Aa. Erzan'ım hoş geldin kardeşim bu arada. Güzel. Bunu bulmamız numara oldu. Ha, bizim kata gelmediler. Yavaş yavaş. Güzel, bunu da bulmamız iyi oldu. Oo, bombe. Dört kişi geliyorlar. Sakin. İyiyiz. No problem. Yanımız var. Geldiler. Geçtiler. Kapıda.
Oğlum abi <laughs> ya baklara bak ya. Kafayı yersin abi ya. <laughs> Bir alt katımda ya. Sol odada da. Bunun rushlamasını bekliyorum. Sen gelmezsen ben gelirim abi. Ortaya karışık bir şey oldu burada yani. <laughs> O, ortaya karışık bir şey yaptık burada. Çok da şey yapma ama. Bakma bana öyle kırgın kırgın. Sen ne beni seviyorsun, nenesi çılgın. Sen yan orada sen. Seni oradan çıkartmam ben. İki kilde Molotof'la beraber aldık.
Oğlum hayırdır? Bana askerde komando musli derlerdi. Bildin mi? He? Bu arada o adamı net arkaladım diyecektim ki bak. Abi. E, nerede bunlar? Ama olmadı şu anda. Ha. O zaman böyleydi tamam. Ya öyle değilse böyle. Hayır. Öyle değilse böyle yani. Kardeşim ölüme durdun, ölüme. Bak ölüme yatış yaptı şu anda bak. Sen şu anda yaşayan ölüsün, tamam mı? Oğlum bu A V M bozuk la. İlk defa A V M bayağı kalabalık. Aleykümselam Enes. Hoş geldin abicim. Demek öyle beş yüz oldu. Neyse onu bir bakacağız. Aa, bayağı kill kaçırdık orada ya.
Kör olursun kör. Flash işini Ziya'dan öğrendim ben. Basit bir olay değil o iş yani. Yat lan aşağı. Yer mi lan Anadolu çocuğu? Sen hayırdır oğlum? Senin fight gördüğün yerden benim çoktan geçmişliğim var. Ben bir dur bakayım, bir sakin ya. Sen dedin ki önce benim kelleyi al, olsun. No problem, ben alırım ya. Bana. Yan kardeşim ya. Geç oraya, geç oraya. Geçtin mi? Adam ölmek istedi yani. Ben ne yap ben ben mi öldürdüm onu? Şu şu arkadaşı ben mi öldürdüm? Ha, sorumlusu ben miyim? Ben miyim?
Oğlum benim oynadığım oyunda, tamam mı? O tank yok. Hı. Benim oynadığım oyunda tank mank yok. Zırhlı mırhlı nine. Okay bro? Do you understand me? Ne yaptım abicim? Iniesta gibi. Oğlum. Drop shot'ın sırası mıydı ya? Onlar daha bakamazlar bize. Kestim onların ipini. Yok ya, arkalayacaksın öyle mi? Oğlum benim arkada da gözüm var lan. Hanım bilmiyorlar. Bilmişler arkalamaya falan çalışıyorlar. Oğlum benim ar- Ne? Biri sprey transfer mi dedi? Nasıl? Aynen aynen. Ee, Evet. Böyle yatarak iki arkadaşının da önünde cover yaparak kurtulamıyormuşsun. Öğrenmiş olduk kardeşim. Gördüm adamı.
G G. yirmi kill. One man squad. Hi YouTube.